Evet arkadaşlar, şimdi demir sandalye tamiri yapacağız. Kaynaksız demir sandalye tamiri nasıl olur onu göreceğiz arkadaşlar. Önce sandalyemizi oturma kısmını çıkaralım. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Şuradan sıkıntılı. Malzememiz şu şekilde mobilya üçgeni. Bundan şöyle bir alta vuracağız. Bir de şu şekilde üste vurabilsek sağlam bir sonuç elde etmiş olacağız. Kaynak makinesine ihtiyaç duymadan şu şekilde küçük akıllı vidalarımız var. Bunlarla matkap yardımıyla sandalyemizi tamir etmeye çalışacağız. Önce parçayı kopan yerine monte edeceğiz. Şu şekilde. Yani kopan yerine gelmesi lazım. Sandalyenin eski gönyesine kavuşabilmesi için. Durdur.
Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi hem altından hem üstünden şu malzemeden kullanmak suretiyle sandalyemizi sağlamlaştırdık. Tam kaynak yerine denk getirdik. Şu şekilde bakabilirsiniz. Sandalyemiz gayet sağlam ve kavi oldu. Şimdi de üstünün montajını tekrar yapacağız. Şu şekilde sandalyemiz gayet sağlam, kullanışlı bir sandalye haline geldi.